Ben buraya geleli altmış sene oldum. Burası altmış senedir bu yolun üzerinde. Ee, burada bir medrese varmış. Bu adam dervişmiş aslında. altmış senedir ben buradayım. Bu yatır böyledir.
Peki bunun hikayesi ne amca?
Yol.
Bunu anlat.
Şimdi bu buralar mezarmış. Mezardır buralar. Bu sıra böylece bu yarısı içerisinde, yarısı yol üzerindeydi böyle. Burada kepçe iki sefer kırıldı. Yani ben bunu gördüm. Bir böyle geldi almak için düzeltirken. Bir de böyle geriden geldi. İkisinde de kırıldı, bıraktılar.
Ne zaman oldu bu olay?
Ee, altmış sene olduğuna göre şimdi altmış sene önce. Yani ben buraya geldiğim sene oldu. Buralar istimla oldu. O, o zaman. E, herkes alıştı tabii.
İşte.
Türbe olduğu için herkes saygı duyar. Gelen okur geçer. Herkes saygı duyuyor.